Yıkmak düzeltmekten, yalan söylemek ispatlamaktan daha kolaydır. Birbirlerini en çok büyüleyenler, birbirlerini en çok tamamlayanlardır. Delilik, acı çekmeyi hatırlamamak için bir yoldur. Birisi sizin için gerçekten çok değerliyse, bunu ondan sanki bir suçmuş gibi gizleyin. Bu hoş bir şey değildir ama doğrudur. Çünkü bırakın insanları, köpekler bile büyük dostluklara katlanamazlar. Dikensiz gül yoktur ama gülsüz pek çok diken vardır. Tüm istekler ihtiyaçtan, dolayısıyla yoksunluktan, dolayısıyla ıstıraptan doğar. Pek çok insan bir başkasını gerçekte olduğu gibi görebilseydi eğer, dehşete kapılırdı. Ölümden sonra doğduğundan önce neysen o olacaksın. Can sıkıntısı hayatın boşluğu hissinden başka bir şey değildir. Doğuştan gelen tek bir yanılgı vardır. O da mutlu olmak için burada olduğumuzu sandığımızdır. Eğer dalaverecilerin oyuncağı ve soytarıların maskarası olmak istemiyorsak, ilk kural içine kapanık ve ulaşılmaz olmaktır. Evlenmek, haklarını ikiye bölmek ve görevlerini ikiye katlamak demektir. Erkekler doğaları gereği birbirine ilgisizdir. Fakat kadınlar doğaları gereği birbirine düşmandır. Gece ve gündüz siyah ile beyaz gibidir. Gün bize griyi verir. Bazıları içinse pembedir. Hayatın sırrına ermiş biri içinse tüm günler renksizdir. Gençliğimizde yaşamımız için önem taşıyan ve büyük sonuçlar doğuracak olayların ve kişilerin karşımıza davul zurnayla çıkacaklarını sanırız. Ama yaşlılığımızda geri dönüp baktığımızda bunların hepsinin de sessizce arka kapıdan ve adeta dikkati çekmeden içeri süzülmüş olduklarını görürüz. Hayatın ilk 50 yılı metin, geri kalanı yorumdur. Gençliğin bakış açısından bakıldığında hayat sonsuz derecede uzun bir yolculuktur. Yaşlılıktan bakınca çok kısa bir geçmişe benzer. Güzellik, kalpleri bizim için önceden kazanan bir tavsiye mektubudur.
Her insan kendi görüş sahasının sınırlarını dünyanın sınırları olarak kabul eder. Hiç kimse ne ise o olarak kabul edilmez. Başkaları onu ne yaptıysa o öyle bilinir, öyle kabul edilir. İç dünyası zengin olan bir kişi yazgıdan çok şey beklemez. İnsan zekasının diğer canlılardan daha üstün oluşu, insanın çektiği ve çekebileceği acıların da diğer canlılardan daha fazla olmasıyla sonuçlanmıştır. İyi bir aşçının eski bir ayakkabıdan bile lezzetli bir yemek çıkarabileceği söylenir. Benzer şekilde iyi bir yazar da en yavan konuyu ilgi çekici ve eğlendirici hale getirebilir. Kim ne derse desin, mutlu insanın en mutlu anı uykuya daldığı andır ve mutsuz bir insanın en mutsuz anı uykudan uyandığı andır. İnsan hayatı bir tür hata olmalı. Olabildiğince az şey dilemek ve çok şey öğrenmek istiyorum. Ölümsüzlük arzusu, büyük bir hatanın devam ettirilmesine duyulan arzudur. Onur kazanılmamalı, sadece kaybetmemek yeter. Tarih hep aynıdır, yalnız hep farklı. Çok insan bir başkasını gerçekte olduğu gibi görebilseydi eğer, dehşete kapılırdı. Arthur Schopenhauer.